Selamlar Zakumi Tipss ailesi. Ben Elazığ'dan Doğan. Sizlere bu video yapıyorum. Özellikle de Alparslan abime. Abi, Allah senden razı olsun. 30 liraya ben pazar günü 16 milyar kazandım. Bu tamamen Zakumi Tipss sayesinde. Buradan Alparslan abiye çok teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendi. Yıllardır devam eden şanssızlığımı en sonunda kırdım abi. Senin sayende hepsi. Pazartesi günü Garanti Bankası'ndan paramı almaya gideceğim. Ve senin paranı da tahsil edeceğim abi. Allah razı olsun senden Alparslan abi. Borcum az, az olsa da ödeyeceğim. Ve sana binlerce Allah razı olsun diyorum abi. Ne kadar desem azdır. Ben iyi bir laptop ve telefon almayı garantiledim şu an abi. Hepsi senin sayende Alparslan abi. Zakumi Tipss'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum abi.